Merhabalar, ben Kıvanç Belen. Ee, bildiğiniz üzere size daha önce bahsetmiştim. İzmir sahaflarından aldıklarım bir video çekeceğim diye. Ee, iki hafta kadar İzmir'de kaldım. Ve e, hem kitap fuarına gelen sahaflarda hem onun dışında Alsancak'taki, Karşıyaka'daki sahaflara, Karşıyaka'daki sahaflara bakma fırsatım oldu. Ee, uygun bulduğum kitapları aldım. Onları da size bir tanıtayım dedim. Ee, şimdi başlayalım. Şimdi Fantastik e, Altın Pusula, daha doğrusu Karanlık Cevher üçlemesi olarak geçiyor bu. Philip Pullman'ın. İlk iki kitabını buldum. İkisini de farklı yerlerde aldım ve çok ucuza aldım. sekiz lira falandı bir tanesi. Ee, alma sebebim şu. Çok e, öneren var. Yani fantastik olarak kesinlikle hakkını yendiğini söyleyen insanlar var. Merak ettim. Fantastik, yani bilim kurguya sardım şöyle. Fantastik ok- okumayı daha çok seven bir insanım aslında. Fantastiğe de hani yeni bir şey olsun dedim. Bakış açısı olsun. Ee, hem üç kitap da var. Üçü de bitmiş durumda. Üçüncüsünü de bulurum umarım bir yerden. Bursa'da falan belki çıkar bir yerden. Ee, bir bunlara göz atacağız. Sonra William Gibson, Geleceğin Partileri. Bunu alma sebebim William Gibson'ın e, biliyorsunuz Neuromancer üçlemesinin, Matrix'in esinlenildiği kitabın üçlemesinin, Sprawl üçlemesi ilk kitap e, Neuromancer. Matrix'in esinlenildiği kitap Cyberpunk tar- Cyberpunk bilim kurgu yazan bir insan. Merak ettim. William Gibson e, başka bir şey. Bu sanırım bir üçlemenin kitabı. Bilmiyorum tam. Sıfır Işık var bir de benim elimde. E, Sprawl üçlemesinin dışında altın kitaplardan çıkan. Bu da altın kitaplardan çıkmış bir şey. Bunu da buldum. Aldım. Daha sonra Wells'in e, Görünmez Adam. Şöyle göstereyim. E, düz beyaz kapak. Şurada hafif bir lak atmışlar. Bunu alma sebebim e, diğer Wells'in diğer kitapları bende İthaki'nin Bilim Kurgu Klasikleri serisinden değil. Yani e, daha önce çıkanlar beyaz kapak şeklinde var. Dünyaların Savaşı olsun, Zaman Makinesi olsun. Bu da aynı şekilde olsun dedim. O yüzden bunu aldım. Ve e, Jules Verne'in iki kitabı Balonla beş Hafta ve İnatçı Kehriban'ın ikinci cildi. Özellikle şu İnatçı Kehriban bulunmuyor falan dediler kesinlikle. E, baskısını bekleyen çok fazla insan var. Ben şans eseri buldum. Ve çok ucuza da aldığımı söyleyebilirim. Ee, hani biz aradık bir muhabbeti geçtiğinde sadece Fransızcasını bulabildik satılan. Hani bazı kitaplar olur, bulunur ama pahalıdır falan, hani özellikle bu sahaf mantığı öyle ya. Bu kitapta o bile yok yani. Hani İngilizcesini geçin, Fransızcası bile yoktu. Bunu da aldım. Ee, güzel oldu. İki kitap eksiğim var hala. Ee, İthaki'den kırk altı kitaptan. Ve e, Rama. Arthur C. Clarke'ın, şöyle göstereyim yandan.
Rama dörtlemesi, üçleme değil, dörtlemesi. İthaki'nin e, çok eskiden bastığı kitaplar. Hatta şu Rama ile buluşma, yanılmıyorsam içine bir göz attıydım. İthaki'nin bastığı, evet, altıncı kitap. Sene doksan dokuz mu iki bin mi? Ona da bir göz atmak lazım. doksan dokuz yani. ithaki hep kendi çizgisini korumuş. Bunları da yine çok ucuza buldum. E, dört kitap. İlk kitap Arthur C. Clarke tek başına yazmış. Diğerlerini Gentry Lee ile beraber yazmışlar. Ee, bir yorumlara baktığımda Gentry Lee'nin gelmesini iyi bulanlar var, kötü bulanlar var falan filan. Şu iki ile üçün kapağı e, göstereyim. Nedense kapak tasarımları farklı. bir ile dördün aynı iken iki ile üçün farklı. Şöyle göstereyim. Bu da dördüncü kitap. Rama'nın Sırrı. Ee, bunlar bu kadar. Bir de şimdi e, benim bu İzmir'de Kordon'da çektiğim bir video vardı. Orada gelenlere teşekkür etmiştim. Ogan Bey de gelmişti. Ee, onu, o da geldi. Onunla da uzunca bir muhabbet ettik. İki sefer geldi hatta. Ee, onun sayesinde ben bir Bursa kitap fuarı alışverişi videosunda yorumlaştığımızda Metis ve Baskan bilim kurgu serilerinin e, olduğunu öğrenmiştim. Ben hani bilmiyordum. Bu kadar seri halinde İthaki'ninki gibi bilim kurgu klasikleri dizisi halinde daha önce bir seri çıktığını bilmiyordum hani. Ve hani bu kadar yakın zamanda olduğunu tahmin etmiyordum. Çağlayan'dan falan haberim vardı da. Sağ olsun e, Okan Bey'e de teşekkür ediyorum buradan. Hani e, sürekli bana yardımcı oluyor. Öngörüleri, tavsiyeleri sayesinde yeni bir şeyler öğreniyorum. Onun sayesinde Metis ve Baskanlara başladım ama ondan önce şöyle bir kitap göstereyim. Bir sahaftan aldım bunu. Isaac Asimov'un Marslılar, The Martian Way olması lazım orijinalini. Tek kitap. Asimov'un hani biliyorsunuz başka kitapları var. Vakıf mesela, hani yedi kitap. Bu tek kitap ve uzun süredir de basılmıyor. Buldum, aldım bunu da. Şimdi e, önce şöyle size şeyleri göstereyim ben. Baskanları. Bu Baskanlar yirmi beş kitaplık bir dizi ve e, seksenlerde basılmış bilim kurgu olarak. Ve e, sırtlarında numaralar var. Şöyle göstereyim. Tabi bazıları sahaflardan ve eski kitap olduğu için dağınık ciltleri. Şurada numaralar var. Ben bir kısmını aldım ucuza bulduklarımı. Şu Uzayda Dehşet Tora, Peter Randa'nın Uzay Şeytanları, Ronnie Loves, Alfa Cellatları, Emil Peteja, Asimov'un Asi Gezegen Tayran. Şöyle göstereyim. Yine Asimov'un Uğursuz Gezegen Galactica. Tabi bunların isimleri farklı <laughs> orijinallerinden. Uzaylı e, Van Vogt'un. Evrenin Ucu yine Ronnie Loves. Şöyle göstereyim. Gerard Klein Uzayda Satranç. Ve Randall Garrett Uzayda İntikam. Ee, bunun da bu birazcık pahalıya denk geldi. Neden? Bu bulunmayan bir kitapmış seride nedense. Ee, Bulmuşken aldım ben de. İnternette bildiğim kadarıyla yok, göremedim ben en azından. Şimdi Metisler var. Metis de otuz üç kitaplık bir seri. Ee, bu seriyi ben toplamaya giriştim ama şöyle giriştim. Bazı kitapların baskısı var. Ursula'ra Metis basıyor. Philip K. Dick'leri şey basıyor. Alfa basıyor falan. Hani ben e, seri olsun manyaklığında gitmeyip de hani e, okumak manyaklığında gideceğim için farklı yayın evlerinden de devam edeceğim. Hepsi Metis'in bu baskısı bu boyda olsun derdinde değilim. Neler aldım? John Brunner, Şok Dalgası Süvarisi. Şöyle göstereyim. Müfit Özdeş yine e, bu otuz üç kitaplık serideki tek Türk yazar ve Son Tiryaki diye bir kitabını basmışlar. Merak ediyorum nasıl bir şey açıkçası. E, hani bilim kurgu dizisine alınacak kadar güzel bir yazar mı? Hoşuna, hoşuma gidecek mi merak ediyorum. Bir merakım var o kitaba karşı, onu söyleyebilirim. Paslanmaz Çelik Sıçan'ın İntikamı, e, Harry Harrison, bir de Paslanmaz Çelik Sıçan var. O kitap daha yok. Bu ikinci kitap. Onu önce onu almam lazımdı ama bulamadım ne yazık ki. Onu da bulurum umarım. Samuel Delany, e, Triton. Yine merak ettiğim kitaplardan biri. David Brin Postacı. Bu, bunun da filmi uyarlanmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bir filmde esinlenilmiş ama tam hatırlayamadım şu an. E, Hukuk Gladyatörü ve Kobaylar Kampı. Diğer iki kitap. Metislerden de kaç kitap olmuş? yedi kitap olmuş. otuz üç kitap var. Bakalım. Ee, aldıklarım bu kadar. Dediğim gibi bilim kurgu kitaplarını, hani bir bilim kurgu kitaplığı yapmak istiyorum kendime. Zaten az çok kitaplığı diğer videolarda görüyorsunuz. İleride belki bir kitaplık tanıtım videosu da çekmek istiyorum. Bakalım. Ee, ona şimdiden söz vermeyeyim. Ee, video birazcık gecikti bu arada. Kendi takipçilerime söyleyeyim. Kanala ilk defa gelen varsa bu arada hoş geldiniz. Abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Onu da hatır-, hatırlatayım size. Ee, birkaç aksaklık oldu. Sağ-, bahar geldi, alerji falan, başka sağlık problemleri vesaire. Gecikti. Ee, yavaş yavaş da olsa videolar gelmeye başlayacak. Şöyle birazcık normalleşmeye çalışıyorum. Kusura bakmayın. Bu videoyu da çektim. Ee, bir kitap tanıtım videosu gelecek daha sonrasında, sürpriz olsun. Bu kadar. Ee, eğer bu videoyu da beğendiyseniz, e, beğenirseniz ve paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.